The end. Break out, I've got to see.
Takım ayağım takıldı ya.
Spent all my life holding all of it closely.
Şut yok, şut yok.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evde kal.
Oo, Efe, tamam, Efe Emre eşleşmesi. İyidir. Oy. Çok güzel çıktı ha. Direkt arkandan çektim onu.
İçin içine sığmıyor önde ya.
Yamuk mu? O. Bıraksan bendeydi ha Emre.
Abi senin sırtın dönük, ben önüm dönük.
Sana dönüktüm. Sana dönüktüm.
Aldın aldın aldın. Gol! Bravo! Bravo İsmail!
Emre geldi, Emre geldi. Ta. Gel bir daha Arhan. Emre Arhan iste. Arhan var. Oğlum ne yapıyorsun?
Çok güzel. Yap bunu, yap.
Yine ne yapıyor dendi?
Saçmalıyor, saçmalıyor.
Emre, Emre, Emre. Emre boşuz bu oğlum Emre.
Bas, bas şimdi.
Ay Emre bu oğlum.
Nerede Aran?
Aynı adama iki kişi müdahale ediyor, kimse basmıyor.
Arkaya al Mert, arkaya. Geçmesin o top ya. Ta ta ta.
Sakin sakin sakin.
Sana atacaktım zaten.
Aa, al elini ya.
Sana atacaktım da ayağımdan kaçtı ya.
Abi tek bir hızlı düşünüyor. Narkoz yedim abi, koşamıyorum. Emre uyuma. Bir daha gel gel.
Şut açısı yok, şut açısı yok.
Bravo.
Abi. Geride kal.
Lan oyna oyna.
Ulan Serhat. Bravo Aliş.
Yerleşelim beyler, yerleşelim. Bravo, bravo. Bravo, bravo.
Çok boş oğlum ya. Yine çok basit kaptırıp yiyoruz var ya.
Bravo. Bravo. Emre abi. Defansına yapayım abi. Bravo, bravo, bravo.
Aran da var. Ne yapıyorsun oğlum?
Emre. Abi. Kimse yok içeride. İçeride kimse yok abi. Ali çık lan topa. Bitir. Geldi.
Arkaya gitti Sert.
Boş. Aç be. Çok iyi oğlum, aç. Döndü. Ay.
Sen sen de.
Bomboş. Olur olur. Oh. Bırak. Sal sal sal. Hey.
Çok iyi Aran. Emre var. Ta var, ta var, ta var. Çok iyi Mert. Sakin, sakin. Oğlum yiyeceğiz ha. <laughs> Uzaklaştı.
Ya hayır ya. Gel gel. Aa, devam.
Dön geri dön. Dön.
Sakin sakin.
Helal.
Bravo lan.
Ben de, ben de, ben de, ben de. Sakinsin. Geldi.
Oğlum kimi tutuyorsun?
Geldi Aran. Ah. Korner. Aran geri. Geldi. Faul mü? Faul mü? Devam mı oğlum? En arka. Yedik.
Bravo Samet.
Çok iyi baskı ya.
Bir daha. Yapma. Ah be pardon. Oğuz yaslanma. Bravo oğlum Oğuz lan. Bravo lan.
Çok iyi.
Emre hadi.
Aran sen de bırakma.
Ayağım takıldı ya.
Bir daha.
Gel söyle, gel söyle. Kanka adamları göstere göstere.
Git git. Çok iyi bekledin lan. Araya dikkat.
Abi. Abi arkaya adam almayalım diye bir, bir milyon kere söyledik ya.
Güzel güzel, bravo. Nice nice, alsanıza forveti.
Boş oğlum. Şut yok, şut yok.
Oynamıyorsan yakın oynayın deme. Oynamıyor.
Gidiyorum.
Bir abi. Herkes ayrı bir uçuyor.
Aram var. Oğlum buradayım. Sakin, her yerden şut çekmene gerek yok.
Of. Of.
Oh. Pardon.
Güzel böyle.
Bir işe yaramayacak ama.
Olsun. Ya on üç dakika var, neler olur.
Aradan atacak.
Bravo.
Bu ne yapıyor?
Sen mi vurdun lan? Aliş'ten girmedi.
Aran, Aran oyna, geçem, geçme, zorlama işte.
Gitti şutu var. Şutu var. Bravo. Bravo.
Bravo Aliş. Oğlum bu ne? Arka. Gol mü? Gol mü direkt mi? Aran, Aran.
Bravo. Gel gel kaleye gir.
Atacağım kadar attım oğlum zaten. Daha kaç tane atayım? Benim için bu kadar çok fazla.
Oğlum bir ya niye kimse tutmuyor abi bu adam? Ya. Ya bunun tepkileri beni öldürecek ya.
Gidiyor lan.
Ya oğlum işte bu yerden atan ayağıma amına koyayım. Şut çekiyor ayağıma.
Geldi Emre. Arkandayım.
Beş yemezsen büyüyemezsin. Öbürü sekiz yemişti. Sekizi yemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den beş yiyeceksin ki UEFA Kupası'ndan.
Beş yiyeceksin ki UEFA alacaksın. Bir gün birinden altı yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi. Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Varda.